Çocuklar, epey zaman ayrı kaldık sizinle. Biraz daha ayrı kalacağız koronavirüs nedeniyle. Ee, sizlere destek amaçlı, çünkü tam olarak giremiyor musunuz E B A'ya yoğunluktan dolayı. Bugün bir ders saati matematik yapayım dedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım dikkatlice izlersiniz birkaç kez daha iyi öğrenmek için. Evet, e, konumuz ölçüler. Ölçülerden bugün konumuz paralar. Şimdi çocuklar, hepimizin bildiği gibi e, paralar iki bölümde inceleniyordu. E, kağıt paralar ve madeni paralar, bozuk para dediğimiz madeni para olarak inceleniyordu. Hatırlayalım bakalım daha önceki bilgilerimizden. Toplam kaç farklı madeni para vardı? Sen yapabiliyor musun? Kaç tane say bakayım içinde? bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi kuruş var mı? Yok. yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir lira. Toplam kaç tane madeni para var? altı tane, hatırladık. Peki kağıt paraları da hatırlayalım. Büyük para olmadığı için ben de çıkan para bu kadar çocuklar. Onun için bunları gösteriyorum sizlere. Ee, en küçük kağıt paramız kaç liraydı? beş lira. Sayalım. Sonra on lira. Sonra yirmi lira. Sonra elli lira. yüz lira ve iki yüz lira. Dikkat edersek burada da kaç tane var toplam? altı tane. altı tane kağıt paramız, altı tane de madeni paramız var. Şimdi bu bilgileri hatırladıktan sonra e, dikkat etmemiz gereken, özellikle problemlerde en çok hataya düştüğümüz yer kuruşların liraya çevrilmesi, liraların kuruşa çevrilmesinde e, bazı teknik hatalar yapıyorsunuz. Ondan dolayı işlemler yanlış oluyor. Bu konu üzerine biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Kuruş cinsinden verilen e, herhangi bir sayıyı lira cinsine çevirirken ne yapmamız gerekiyor? Hatırlayın, örneğin üç yüz kuruş kaç lira dediğimizde ne diyorduk? E, en sonda olan iki sıfırı ne yapıyorduk çocuklar? Siliyorduk. Niye? Çünkü bir lira yüz kuruştu. bir liranın içerisinde yüz kuruş vardı. E, aynı şekilde e, yüz kuruşu da liraya çevirirken iki tane sıfırı siliyoruz. Eğer sonlarında sıfır yok ise sayının, örneğin diyelim ki üç yüz yirmi beş kuruş diyoruz. üç yüz yirmi beş kuruşu biz liraya ve kuruş cinsine çevirdiğimizde ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk çocuklar? üç yüz yirmi beş kuruş yazıyorduk. üç yüz yirmi beş kuruşu lira cinsine çevirdiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Son iki basamağına bakıyoruz çocuklar. Her zaman kuruş cinsinden verilen sayı son iki basamağı her zaman kuruştur. Unutmayın, kuruş.
Başta kalan sayı da her zaman liradır. Çünkü para birimi neydi çocuklar? Türk lirası. Lira olarak geçiyordu. Örneğin az önce dediğim gibi örneğin iki T L kaç kuruş dediğimizde ne yapıyorduk? Lirayı kuruşa çevirirken sonuna iki tane sıfır ekliyorduk. iki yazıyorduk. iki tane sıfır ekliyorduk. Ne oluyordu? iki yüz kuruş. Örneğin yedi T L kaç kuruş dediğimde yedi yazıp sonuna iki sıfır ekliyoruz. Ne oluyor birimi? yedi yüz kuruş. Aynı şekilde kuruş verilen örneğin diyelim ki beş yüz elli kuruş denildi. Bu kaç liradır denildiğinde son iki basamak kuruş olduğunu bildiğimiz için her zaman unutmayın çocuklar. Baştaki rakam nedir? Liradır. beş T L elli kuruş olarak yazılır. Şimdi bunu bir örnekte taçlandıralım isterseniz. Şimdi e, örneğin diyelim ki e, her gün kumbarasına her gün kumbarasına yüz yirmi beş kuruş atan Ali sekizinci günün sonunda kaç lirası birikir? Sorumuz bu şekilde. Bir daha söylüyorum sorumuzu çocuklar. yüz yirmi beş kuruş her gün kumbarasına düzenli atıyor Ali diye bir çocuk. sekizinci günün sonunda toplam kumbarasında kaç lira birikir diye sorarsak ne yapmamız gerekiyor? Bunu iki türlü yapabiliriz. E, madem ki bize sonunda kaç lira birikir diyor. Bize ne istiyor çocuklar? Lira cinsinden istiyor. Kuruş istemiyor. Yani yaptığımız soru kuruş cinsinden yaparsak da liraya çevirmemiz lazım. E, zaten çok basit. Madem ki yüz yirmi beş kuruş atıyor. sekiz gün yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, sekiz tane yüz yirmi beş toplayacağım ama ne yapacaktım? Toplamanın kısa yöntemi neydi çocuklar? Çarpma işlemi. yüz yirmi beşte sekizi çarpıyorum bakın. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. iki kere sekiz on altı, dört daha yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. sekiz kere bir sekiz. iki daha ne yaptı? on. Ne çıktı burada çocuklar? bin kuruş çıktı. E bizde neyi sormuş? Lirayı sormuş. E, kuruşu liraya nasıl çeviriyorduk biz çocuklar? Son iki basamağını siliyorduk ya da e, rakam varsa oraya kuruş olarak ekliyorduk. O zaman baş taraftaki iki rakam nedir? on T L. Sıfır kuruşun bir anlamı var mı? Yok. O zaman cevap kaçmış? on T L. Demek ki sorumuzun cevabı sekizinci günün sonunda on T L'si birikir. Bunu biz ikinci çözüm olarak da şöyle de yapabiliriz çocuklar. bir lirayı ayrı yazarız. yirmi beş kuruşu ayrı yazarız. Bunu sekizle çarparız. sekiz T L yapar. yirmi beş kuruşu sekizle çarparız.
iki yüz kuruş yapar. iki yüz kuruş nedir çocuklar? Son iki basamağını siliyorduk. iki liraydı. sekiz lira, iki lira da ne yapar çocuklar? Yine on lira yapar. Evet çocuklar. Şimdi ikinci örneğimize geç, e, geçiyoruz. İkinci örneğimizde diyelim ki e, kantinde hepiniz alışverişi seviyorsunuz. Parayı kullanıyorsunuz. E, kantine gittiniz. Tostun fiyatını sordunuz. E, kantinci amca dedi ki size bu tost bugün üç lira yirmi beş kuruş. Tostun fiyatı kaç tane, e, kaç liraymış çocuklar? üç lira yirmi beş kuruş. Bu tosttan almak istiyor, istiyorsunuz. Cebinizde de annenizin verdiği beş lira harçlık var. Bu tostu alırsak bizim cebimizde ne kadar para kalır? Sorun bu. Cebinde beş liram var. Kantine gittin. üç lira yirmi beş kuruştan bir tane tost aldın. Azaldı mı paramız? Azaldı. Hangi işlem yapacağız çocuklar? Çıkarma işlemini. O zaman birisi lira ve kuruş cinsinden verilmiş, diğeri de lira cinsinden. Bununla bunu işlem yapamayız biz. Ya ikisini de liraya çevireceğiz ya da ikisini de kuruşa çevireceğiz. Şimdi üç lira yirmi beş kuruş ne yapar çocuklar? üç T L yirmi beş kuruş ne yapıyordu? üç yüz yirmi beş kuruş yapıyordu. Son iki basamak neyi belirtiyordu bize her zaman? Kuruşu. E, beş lira ne yapıyordu çocuklar? beşin yanına iki sıfır koyduğumuzda kuruşa çeviriyorduk. beş yüz kuruş. Demek ki bizim cebimizde ne kadar paramız var çocuklar? beş yüz kuruş. Kaç lirasını harcamışız tost için? üç yüz yirmi beş. E, harcayınca ne olur çocuklar? Azalır. Azalınca hangi işlem yapacağız? Toplama değil tabii ki. Çıkartma yapacağız. Evet, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik, o komşuya gittik. Buradan bir yüzlük aldık. E, doksanını buraya bıraktık. onunu buraya bıraktık. ondan beş gitti beş. Burada kaldı dokuz. dokuzdan iki çıktı yedi. dörtten bir, üç çıktı. dörtten üç çıkınca ne kalır çocuklar? bir kalır. yüz yetmiş beş kuruşumuz kaldı. yüz yetmiş beş kuruş nedir? Aynı zamanda bir lira. Burası liraydı her zaman. Bu son iki basamakta her zaman neydi çocuklar? Kuruştu. bir T L yetmiş beş kuruşumuz cebimizde kalır. Onda da çikolata alabilirsiniz çocuklar. Evet. Anlaşılmayan bir yer yok umarım. Şimdi bir örnek de yapmak istiyorum çocuklar. Şimdi diyelim ki kırtasiyeye gittiniz. E, iki tane silgi aldınız. İki silgiye, iki silgiye yüz yirmi kuruş para ödediniz. yüz yirmi kuruş. Sorumuz bu. İki tane silgiye yüz yirmi kuruş para ödedik. Aynı silgiden yedi tane alsaydık, yedi silgi, kaç kuruş öderdik? Sorumuz bu.
İki silgiye yüz yirmi kuruş vermişim. yedi silgi alırsam kaç kuruş ödedik? Şimdi burada bizim yapmamız gereken neydi çocuklar? Her zaman bir tanesinin fiyatını bulmak. Madem ki ben iki tane silgiye yüz yirmi kuruş vermişim. Önce bir silginin fiyatını bulmam gerekiyor işlemi yapmam için. Şimdi yüz yirmi kuruşu biz nereye böleceğiz çocuklar? İki silgiye ikiye bölmem lazım ki bir silginin fiyatını bulayım. Birin içinde iki var mı? Yok. on ikinin içinde iki kaç defa var? Hangi sayıyla ikiyi çarparsak on iki yapar? altı. altı kere iki on iki. Evet, sıfır sıfır. Yukarıdan inen sıfır neydi çocuklar? Her zaman bölüme ne olarak geçer? Direkt olarak geçiyordu. Demek ki bir silginin fiyatı nedir çocuklar? altmış kuruş. Bir silginin fiyatı kaç kuruşmuş? altmış kuruş. Biz kaç tane alacakmışız aynı silgiden? Toplamda yedi tane. O zaman altmış, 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 yedi tane altmışı alt alta yazacağıma yedi ile altmışı çarparsam kaç kuruş ödediğimizi buluruz. yedi kere sıfır, sıfır. yedi kere altı ne yaptı? kırk iki. Toplamda yedi, dört yüz yirmi kuruş öderim. Peki bunu para Türk lirası cinsinden çevirirsek ne olur? Öyle sorsaydı sorumuz. Son iki basamak ne oluyor çocuklar her zaman? Kuruş. dört lira Türk lirası yirmi kuruş. Bu kadar. Evet. Dikkat etmemiz gereken bu tarz sorularda işte üç tanesi elli lira olabilir. beş tanesi kırk iki lira olabilir gibi. Buna dikkat etmemiz gereken şu çocuklar. Önce bir tane olanın fiyatını bulmamız gerekiyor. En önemli husus bu matematikte. Evet. Evet çocuklar, bunu anladığınızı umuyorum ben. Şimdi bir tane basit bir örnek yapalım. Güncel bir örnek yapalım istiyorsanız. Örneğin annenizle beraber mağazaya girdiniz. Çok güzel bir pantolon beğendin. Pantolonun fiyatını sordun. Pantolon kaç lira olsun? yüz yetmiş lira olsun. Bir pantolonun fiyatı ne kadarmış çocuklar? yüz yetmiş lira. Şimdi gömleğin fiyatını sordun. Oradaki amca dedi ki, gömleğin fiyatını söylemedi bize. Ama ipucu verdi. Dedi ki gömleğin fiyatı pantolonun fiyatından seksen lira daha ucuz. Bir daha söylüyorum. Gömleğin fiyatı pantolonun fiyatından seksen lira daha düşük ya da ucuz. Ne demek istedi bize çocuklar? Yani pantolonun fiyatı belli, yüz yetmiş. yüz yetmişi yazıyoruz. yüz yetmişten madem ki seksen lira daha ucuzmuş, yüz yetmişten sekseni çıkartırsak kaç olur çocuklar? doksan T L.
Her ikisinde anneniz aldığı size toplam kaç lira öder kasaya diye soru sor, sorsaydık ne yapacaktık? Pantolonun fiyatı belli. Gömleğin fiyatı ipucu vermiş bize. Demiş ki pantolondan seksen lira daha az. Hemen yüz yetmişten sekseni çıkartarak doksan bulduk. Ee, gömleğin fiyatı doksan, pantolonun fiyatı yüz yetmiş. İkisini toplarsak yüz yetmiş artı doksan ne yapar toplarsak iki yüz altmış T L kasaya anneniz öder. Şimdi dikkat etmemiz gereken şu çocuklar. Kes kes. Evet çocuklar, toplam dört beş örnek yaptık birlikte. Umarım size yararı olmuştur. Yani e, günlük yaşantımızda hepimiz parayı kullanıyoruz değil mi çocuklar? Kimi zaman bozuk para dediğimiz madeni parayı, kimi zaman kağıt para dediğimiz paraları kullanıyoruz. Alışverişimizde her zaman geçerli. Peki tüm e, madeni paraların bir tarafında kaç lira olduğunu yazıyor ya da kaç kuruş olduğunu yazıyor. E, diğer tarafında Atatürk'ün resmi var biliyorsunuz. Peki şöyle bir araştırma sorusu sorsam, kim cevabını ilk önce WhatsApp'tan yazacak diye merak ediyorum ben. Desem ki mesela beş T L'nin üzerinde bir tarafında Atatürk resmi var, diğer tarafında kimin resmi var? Düşündünüz mü hiç? Çoğunuz kullanmıyorsunuz beş T L'yi. Ama dikkat etmediğinize eminim ben. Ya da on lira. Çünkü altı tane kağıt para var. Her birinin bir tarafında Atatürk resmi, diğer tarafında Türk bilginlerin ya da bilim adamlarının resimleri var. Ee, sizden şunu rica ediyorum ben bugünlük. Ee, beş T L'nin arkasında kimin resmi var? Atatürk'ün arkasında. Ee, on T L'de kimin resmi var? Onları araştırıyorsunuz çocuklar. Hem bu bilim adamlarının veya artık kimse onlar bilmiyorum, söylemiyorum, ipucu vermiyorum. Bunların arkasında kim var? Onları araştırıyorsunuz. Ee, internetten bilgi topluyorsunuz. Tamam mı çocuklar? İyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.